Arkadaşlar, şimdi size beat yapma uygulamasını göstereceğim. Mesela buralarda görüyorsunuz renkleri falan. Şimdi size bunları anlatacağım. Mesela mavi, mavi renk, pembe renk, mor renk ve lacivert renk var. Bu saydıklarım sesler, bu yeşil, sarı, turuncu, kırmızı ise efektler. Mesela arkadaşlar, şu en üstte Fallen yazıyor. Artık nasıl okunduğunu bilmiyorum ama. Mesela arkadaşlar, siz eğer Fallen'de Hunted'i açarsanız bu olmaz. Yani uyumlu olması için, yani sesler uyumlu olması için Fallen'le bunu açacaksınız. Mesela arkadaşlar, eğer efekt getirmek istiyorsanız bunu açacaksınız. Bakın, çok güzel oluyor. Ama arkadaşlar, bunları hepsini açıp bırakmayacaksınız. Zamanla böyle açacaksınız. Hepsini zamanla sırayla yavaşlatıp falan açacaksınız. Yani bir de arkadaşlar şu var. Yani bütün beatler aynı olabilir, evet. Yani bütün beatlerin aynı olmaması için de ben mesela arkadaşlar Event 2 ile Fallen'i karıştıracağım işte. Yani arkadaşlar, ben beatler aynı olmasın diye bir karıştıracağım. Uyumlu yapmaya çalışacağım. Zaten uyumlu yaptığımda var. İnşallah olur. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.